Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili dostlar. Hayırlı sabahlar, sağlıklı günler, aydınlık yarınlar. Cumamız mübarek olsun inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Sadakallahul azim. Nisa suresi yüz üçüncü ayet. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İnnallâhe teâlâ ferada alâ kullin ala kulli müslimin ve müslimetin fi kulli yevmin ve leyletin hamse salavat. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâl. Mecma'ul Enhur Cilt bir Kitabul Salah. Sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, Yüce Mevlam yar ve yardımcımız olsun. Dünyamızı, ahiretimizi mamur eylesin. Din düşmanlarını, ezan düşmanlarını, namaz düşmanlarını, İslam düşmanlarını, İslam ıslah olmaları mümkünse ıslahı haliyle ıslah eylesin. İslah olmaları mümkün değilse Kahhar ismiyle kahrı perişan eylesin. Vatanımıza, memleketimize, dinimize, diyanetimize saldıran, bizleri bölüp parçalayıp yok etmek isteyen, tuzaklar kuran hainlerin, din düşmanlarının tuzaklarını kendi başlarına çevirsin. Sağlık çalışanlarımızı, güvenlik güçlerimizi, ordumuzu, yurdumuzu, askerimizi, tüm insanımızı her türlü şerden, bela ve musibetlerden muhafaza eylesin. Sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, dinimiz İslam, insanın bütün hayatını kuşatan ilahi bir dindir. O, doğumundan ölümüne kadar insanın bütün zamanını kucaklayan Rabbani bir nizamdır, ilahi bir nizamdır. Bu sebeple her Müslüman dünyasını İslam'a göre kurmak ve ilk nefesinden son nefesine kadar Müslümanca yaşamak mecburiyetindedir, mecburiyetindeyiz. Müslümanın hayatında İslamsız geçen bir zaman olamaz. Kendi inanç dünyasını kuramayan bir Müslüman, başkalarının inanç dünyasında yaşamaya mahkum olur. Başkalarının dünyasında yaşayan Müslümanların cemiyet planında İslam'ı yaşamaları ise elbette mümkün değildir.
Müslümanın inanç dünyasını kurması Allah'a ve Resulüne iman ve itaatla başlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tebliğ ettiği İslam'ın bütünüyle yaşanmasıyla devam eder. İmandan sonra İslam'ı yaşamanın temel şartı ise namazdır. İmanın en güçlü ölçüsü ve bekçisi de namazdır. Namaz olmadan İslami bir hayat düşünülemez. Dinin direği olan namaz, müminle kafiri ayıran en büyük özelliktir. Bunun içindir ki Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuşlardır. Rum suresi otuz birinci ayette buyuruyor Yüce Mevlamız. Hep Allah'a dönüp itaat edin, ondan korkun ve namaza devam edin. Müşriklerden olmayın. Müşriklerden olmayın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ise hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Onlarla bizim aramızdaki ayırıcı özellik namazdır. O halde kim namazı terk ederse kafir ve münafıklara benzemiştir. Tirmizi, Taç cilt bir sayfa yüz kırk. Sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, okuduğum ayeti kerimede sohbetimizin başında Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Nisa suresi yüz üçüncü ayet. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevgûtâ. Şüphesiz namaz müminler üzerine vakitleri belirli bir farz olmuştur. Yine okuduğum hadis-i şerifte ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem innallâhe teâlâ ferada alâ kulli müslimin ve müslimetin fi kulli yevmin ve, ve leyletin hamse salavat. Şüphe yok ki Allahu Teala her Müslüman erkek ve kadın üzerinde günde beş vakit namaz ve namazı farz kılmıştır. Şüphe yok ki Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu her Müslüman erkek ve kadın üzerine günde beş vakit namazı farz kılmıştır. Mecmaul Enhur Cilt bir Kitab-ı Salah.
Görülüyor ki sevgili dostlar, namaz her Müslüman üzerine Allah'ın kesin emridir. Müslüman namazdan kaçamaz. Namaz Müslümanın temel vazifesi ve en hayırlı amelidir. Namaz Müslümanı Allah'a bağlayan bir bağdır. Namaz Müslümanın kalesidir. Evet, namaz Müslümanın kalesidir. Balık için su neyse, Müslüman için de namaz odur. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin gözümün nuru buyurduğu namazla Müslüman miraca yükselirken, yükselirken bunu görüyoruz. Evet, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam namaz için gözümün nuru diyor. Ve Müslüman miraca, yücelikler alemine ancak namazla yükselir. Kıyamet günü hesabı ilk sorulacak ibadet de yine namazdır. Bu bakımdan namaz terk edilemez. Rütbesi ve makamı ne olursa olsun, akıllı ve bülûğ çağına eren her Müslüman namaz kılmak mecburiyetindedir. Müslüman günde beş defa namazla kendini yenilemek ve kendisine çeki düzen vermek zorundadır. Namazla kendisini yenilemeyen bir Müslümanın hayatı sıkıntı ve ızdıraplarla doludur. Dünya ve ahiretin saadet kapısı namazla açılır. Gerçek namaz, insanı her türlü kötü düşünce ve davranışlardan muhafaza eder. Evet, gerçek namaz, insanı her türlü kötü düşünce ve davranışlardan muhafaza eder, korur. Kötülüklerden uzak yaşayan Müslüman ise ebedi mutluluğu hak eder, ebedi mutluluğa hak kazanır. Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu Ankebut suresi kırk beşinci ayette buyuruyor. Gerçekten namaz, kötü işten ve her çeşit uygunsuz davranıştan alıkoyar. Bu itibarla namaz kıldığı halde kötü iş ve davranışlardan uzaklaşmayan kimseler namazlarını yeniden gözden geçirmelidirler. Zira eksiksiz ve samimiyetle namaz kılan bir Müslümanın kötülüklere bulaşması asla mümkün değildir. Kötülüklerden uzaklaşırsak, namazlarını tam kılan müminleri affedeceğine dair Allahu Teala Hazretlerinin vaadi vardır. Evet, kötülüklerden, günahlardan uzaklaşarak namazlarını tam olarak kılan müminleri affedeceğine dair Yüce Allah'ımızın vaadi vardır. Müslümanın vazifesi Allah'ın vaadine layık olmaya çalışmaktır. Bu hususta sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Allah'ın farz kıldığı namazlar beştir. Her kim ki bu namazların abdestini güzelce alır, sünnetlerini yerine getirir ve onları vaktinde kılarak rükû ve huşularını tam yaparsa, Allahu Teala o kimseyi affedeceğine dair vaadi vardır. Bunu yapmayan kimseye ise Allah'ın hiçbir vaadi yoktur. Onu dilerse affeder, dilerse azap eder. Ebu Davud, Nesai, Et-Tac, cilt bir, sayfa yüz otuz dört. O halde sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, Allah'ın kesin emri ve müminin nuru olan namaza devam edelim. Zaman cetvelimizi ezan-ı Muhammediye'ye göre tanzim edelim. Müminin hayatında namaza engel olacak iş olmadığını gayet iyi bilelim. Her hayrın anahtarı olan namazla kötülükle set çekelim. Namazlarımızı tam bir samimiyetle kılarak gönüllerimizi aydınlatalım. Alınlarımızı secde izleriyle nurlandıralım. Camiye ve cemaata devam edelim. Namaz kılmayı çoluk çocuğumuza da öğretelim. Namaz olmadan gerçek bir mümin olunamayacağını gayet iyi bilelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun şanlı as ashabının namaza ne kadar büyük önem verdiklerini iyi düşünelim. Unutmayalım ki ibadetlerin temeli namazdır. Allah Celle Celaluhu kendisine kulluk edenlerin dostudur. Allah cümlemizi namazlarını kılan ve gerçek manada Allah'a dost olanlardan eylesin.
Yüce Mevla yar ve yardımcımız olsun. İslam'ı yaşamada bizlere kolaylıklar ihsan eylesin. Nefsimizi, neslimizi namaz kılanlardan eylesin. Çocuklarımızı, yavrularımızı namazına müdavim olanlardan eylesin. Namaza karşı olan soğukluklardan nefsimizi, neslimizi muhafaza buyursun, korusun. Namaz aşkı ihsan eylesin. İbadet aşkı ihsan eylesin inşallah. Tüm insanımızla beraber, tüm Müslümanlarla beraber ibadet ve taatlarını kılan, yapan, Hakk'ın rızasını eren, cennetini, cemalını gören zümreye cümlemizi Mevlam dahil eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize, üzerimize olsun sevgili dostlar. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu sevgili dostlar. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Hastalarımızın şifaya olması, şifa bulması, dertlerimizin deva olması, borçlarımıza edalar nasip olması için ve Allah rızası için.